Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün This War of Mine'a devam ediyoruz. En son 2, 4, 6, 7. günde kalmıştık. Evet. 3 video çektik çünkü bu 4. bölüm. Her videoda da 2 gün oynadığımız için hemen vardık hesaba. En son olduğunu falan hiç hatırlamıyorum ama ben ya. Bruno kendini kötü hissetmeye başladı gibi. Bruno yatar o zaman. Gece zaten kim kaldı? Bu kaldı. Tamam. Sen bir yemek yapabiliyor musun? Ona bir bak. Sonra yatar uyursun kardeş. Aa, bundan 3 tane yapacağız. Bir yakıt lazım sadece. Yok, 2 yakıt lazım pardon. Değil mi? Bir dakika, 2 yakıt mı lazım? Şimdi 1. Bir tanesi 1. 2. Şu an beynim yandı. Şu an felaket beynim yandı. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi. 2 tane kitabımız var. 2 kitabı da çevirelim ateşe be. Ateş diyorum. Neydi ya? Onun adı neydi arkadaşlar? Bir dakika. Yakıt, yakıt, yakıt. Ha, buradan da yapabiliyorum. Güzel. Bir iki tane de buradan yapalım arkadaşlar. Dursun. Lazım olur. Eğer ihtiyacımız yoksa da. Şimdi seni direkt yatıracağım ben. Yemek için kaldırırız zaten tekrar. Bir tane yarık kapatacağım arkadaşlar. Bu yarık kapatma işini ciddiye almamız gerekli. Şimdi kaç tane yapabiliyorsun sen? Bir dakika. Neden artmıyor bu? Sebzemiz yok çünkü. Bundan 5 tane yapabiliyoruz ama. Ama daha çok gidiyor. Yani hırsız girmez zaten herhalde ya. Öyle düşünüyorum. Zaten bu ikisini yapalım. Bu ikisine yedirelim. Ondan sonra sen neredekini kapatıyorsun ya? Bak oradan da girilebilirmiş mesela evimize gayet de. Konservelerimiz de var arkadaşlar. O yüzden iyiyiz şu an. Şimdi Marco'yu da kaldıracağım. Marco da yemeğini bir yesin. Orası bir bitsin arkadaşlar. Ondan sonra bir iki tane daha yapabiliriz belki. Etimiz çok var çünkü. Yemeği yaptırıp Bruno'yu da uyutacağım arkadaşlar. Şimdi sen bir daha bir bak bakalım. Bugün takasçı geliyor muydu ya? Bugün takasçı geliyorsa boş yapmış oluruz. O yüzden şimdilik yapmayacağım ya. Şimdilik yapmayacağım. Bir oturtalım arkadaşı. Yatıralım bu arkadaşı da. <coughs> O da oraya kapatmış. Güzel. Bu yarıkları daha kapatacağız arkadaşlar. Biraz bir iki üç tane falan kalmıştır diye tahmin ediyorum. Daha fazla yoktur diye düşünüyorum. Bir bakalım. Yine yarık işareti varsa orada var demektir. Aa, hayır. Yarıkları bitirmişiz. Çok güzel. Çok güzel. Bu güzel oldu. Bunların hepsi var bizde. Bitki atölyesine pek gerek yok sanki ya. Onu sonraki aşamalarda düşünebiliriz. Ben şimdiden ocağımızı yapmak istiyorum arkadaşlar.
Şimdi yapmak istiyorum ama buraya koyamıyoruz. Bu zaten tüm evin ısısını hallettiği için pek kritik değil aslında nereye koyulmuş. Şuraya koyabiliriz. Tüm evi ısıtıyor arkadaşlar. Sadece bir odayı ısıtmıyor yani oyunda yakın olsunlar gibi bir nüans yok. O çok da etkilemiyor dediğim gibi. Şimdi bir de gidip radyoya haberlere bakalım. Haberlerde ne var ne yok. Bruno'yu da yatarak iyileştireceğiz arkadaşlar. İlaç kullanmaya gerek yok. Takasçı gelseydi eğer şu ilaçların hepsini zaten takaslayacaktım. Haplara ihtiyacım ben beri grip olduğunda falan arkadaşlar şey kullanmıyorum. Hasta olduğunda yani grip olduğunda dediğim. İlaç kullanmıyorum. Sadece yaralanmalarda arkadaşlar. Yaralanmadığı sürece gerek yok. Tamam. Radyoya geldi şimdi. Şehrin dört bir yanında kol gezen yağmacı gruplara dikkat edin. Kapılarınızı kilitleyin ve gerekmedikçe evlerinizden çıkmayın. Evet. Aynı haber. Burada hat yok. Burada şurada bir haber var ama savaş yetmezmiş gibi Pogaren şehrinde suç oranları yükseliyor. Silahlı saldırı ve soygun haberleri ulaştı elimize demiş. Burada müzik vardı sanırım, evet. Tamam, kapatabiliriz. Ama bu aç. Sana bir tane konserve yedirsek mi? Ya bu iş olmaz, aç dur ya. Bir gün aç kal. Bir şey olmaz. Şimdi Marco dinlenmiş olacak arkadaşlar. Günü bitiriyorum. Evet. Bruno'yu yatıracağız. Bruno yatacak. Sen nöbette kalacaksın. Sen yağmaya çıkacaksın. Evet. Şimdi bombalanmış okula gideceğiz yeniden. Buraya için birkaç şey lazımdı ama. Onları unuttuk ya. Neyse ben yine levyemi alayım arkadaşlar. Yağmala dedik. Levye lazım olabilir çünkü. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bize iki tane testere lazımdı. Bize iki tane testere lazımdı. Çok yaklaştırdık. Şurası açtığımız için direkt şuradan geçelim. Ama üstte bir şey var mıydı? Ona da bir bakalım ya. Hani malzeme olur. Bir şey olur. Yok. Tamam. Şimdi direkt aşağı doğru inebiliriz arkadaşlar. Şuraya inemiyor muyduk ya? Evet. Oraya haritada saymıyor arkadaşlar. Tamam. Bir buraya geldik. Parmaklıklar var. Orada 3 tane nokta var ya arkadaşlar. Buraya testere yapıp gelmemiz lazım. Bir dahaki gelişimizde yani yarın illa o testereyi yapmak lazım. Şart bizim için. Selamünaleyküm. Uyuyorsun. Ölmüş mü uyuyor mu o da belli değil. Selamünaleyküm abiler. Şuraya bakalım.
Burada ne vardı? Aa, fena değil. Hiç fena değil. Şu bombalanmış okul daha yeni olduğu için arkadaşlar gayet güzel şeyler var. Ve level 2'yi getirmişiz, bakın gördünüz. Level açabileceğimiz bir yer gördük şu an. Hepsini aldık yine. Şurayı bir açalım bakalım. Şu an yemeğe ihtiyacımız olmadığı için arkadaşlar yemek çalmayacağım. Çünkü bir hırsız girdiğinde daha çok eşya kaybedeceğiz anlamına geliyor bu. Buna hiç gerek yok şu an. Şu an şurada ne varmış ona bakalım. Eczacı dolabı mı o? Hiç de levyeyi harcamaya değecek bir şey değilmiş ama. Neyse. Yani bunlarınki arkadaşlar özel mülktü. O yüzden buna dokunmayacağım. Şurada not var. Notu da bir okuyalım. Birisi için bir not bırakılmış. Dolabın arkasında gizli sulu hazırladım. Benden istediğin gibi içine bir şeyler koydum. Belki işine yarar. O dolap nerede acaba? Tamam, şuraya da bir bakalım. Tamam, üçünü de alabildik arkadaşlar. Şunun ikisini bırakabiliriz ya. Eğer kaydeder bir şey bulamazsak dönüp alırız tekrar. Şuna bir bakalım. Burada ne var? 2 tane et, bir içki var. 2 tane eti almayacağım şimdilik. İçkiyi alabiliriz. Takasçı gelecek çünkü yarın. Tamam. Şuraya da bakalım. Orada kimse var mı? Ben varım kardeş. Şunları da alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi takasçı gelecek çünkü takasçı için şu an loot yapıyoruz bildiğiniz. Çiğ etler takasta pek işe yaramıyor. O yüzden gerek yok. Tamam. Burası parmaklık isteyen bir yer vardı burada da. Şurada ne varmış? Parmaklık diyorum. Testere. Parmaklık zaten o. Kendisi yani. Tamam. Çıkabiliriz arkadaşlar. Aa, başka bileşen bulamadık mı biz? Onu fark ettim şimdi. İki bileşeni yanımda götürmek istemem şahsen. Başka varsa bir şeyler. Tamam. Şunu alalım arkadaşlar. Umarım pişman olmayız. Şöyle de koş dedik. Koşsun arkadaşlar. Biz de şöyle yapalım orada kameramızı çıkarken zaten göreceğiz kendisini. Bir dakika ama şu taraflara bir çıkar mısın? Şu an zaten vaktimiz var. Daha geceyi yaraladık arkadaşlar. Eğer bileşen varsa bileşen alalım. Yoksa onun adını da unuttum şimdi hangi parçaydı. Oraya nasıl gideceğimden emin değilim. Şuradan gideceksin işte. Eğer varsa bileşen veya tahta alalım. Bizim ana ihtiyaçlarımız onlar şu an arkadaşlar. Şuraya da bir çıkar mısın? Ona da bir bakalım. Evet, şurada bir şey var. Bakalım neymiş bu?
Bileşen çok güzel. Şu an bileşene ihtiyacımız var bolca ve tahtaya. Yine çık dedik arkadaşlar. Çıkalım gidelim buradan. Vakti geldi artık. Zaten geceyi yaraladık bayağı. Ama şu an yani herhangi bir doğru düzgün bir suça karışmamamız falan çok iyi. Bir hırsızlık yaptık otelde. Onun dışında bir şey olmadı. Yani 8. güne giriş yapmış bulunuyoruz şu an. Bence gayet iyiyiz. Yemeğimiz falan da bayağı var yani. O yüzden şu an tahta vesaire kasıyoruz. Atölyeyi de yükseltmeyi denemem lazım artık. Atölyenin de yükselmesi lazım. O yüzden artık sonrakinde gece biri gelmiş. Bir et bir su çalmışlar. Allah'tan çok şey çalamamışlar ve bıçak yaptık. İşe yaramıyor galiba. Yani boşuna mı yaptık bıçağı biz? Şu an burada yapabilecek bir şey yok ya. 4 bileşen bir tahta. Yani şaka gibi. Şaka gibi gerçekten ya. Bunlar mı lazım bize yani? Neyse bir filtre yapalım. Hatta 2 tane yapalım. 2 tane bileşen yapalım arkadaşlar. Filtre pardon, bileşen değil. Bileşen koyduğumuz şeyin adı zaten. 2 tane yapalım. Sen yorgun, sen çok açsın yüksek ihtimalle ya. Evet. Öylesin. Şu an mesela üçü de yorgun. Pavl'ı gece yatırız diyeceğim ve Bruno iyileşmeyecek o zaman. Bunları dönüşümlü yatırmamız lazım arkadaşlar şu an. Sen yağmadan geldin ama hayır hayır, sen yat, sen yat, sen yat. Sen yat. Bir dakika. Marco'yu seçtik şuradan. Bir su atmamız lazım arkadaşlar. Su lazım bize şu an yemek yapabilmemiz için. Takasçı da gelse artık ya. Şu an takasçıya ihtiyacımız var. Suya ihtiyacımız var. Takaslı su alabiliriz. Şu ilaçları falan da, bitkisel ilacı falan da çalınmadan takaslamamız lazım yani. Yanlış hatırlamıyorsam takasçı 2 günde bir geliyordu. Şu an yapabildiğimiz bir şey var mı ona bakalım. Yoksa yani testere yapabiliriz aslında ama bilmiyorum ya, gerek var mı? Yani ne yapmalıyım? Şu an yapacak bir şey yok ya. Yok yani şu an yapılmaya, ben nasıl diyeyim, dair bir şey göremedim. Sen bir kalkıp bize yemek mi yapsan diyeceğim de boşa kaldırmayalım. Önce bir suyumuza bakalım. 9 tane suyumuz var. 9 suyla kaç yemek yapabiliyorsun? Bir kalk bak bakalım. Bu daha az malzeme istediği için arkadaşlar yemek yaparken bu arkadaşı kullanıyoruz. Evet, takasçı da geldi şu an. Çok güzel.
3 tane yemek yapabiliyoruz. Yap gitsin. Yap gitsin. Marco sen de gel. Elimdeki mallara bir bak. Bakalım. Şimdi eşyalarımız ne istiyorsun? Ne istiyorum? Şimdi ben sana şunu verebilirim. Şunları verebilirim ben sana. Sargı bezimiz var zaten. Başka daha fazlasına ihtiyacımız yok. İçki de vardı bende bir tane. Onu da verebilirim. 2 tane içkimiz var hatta. Elması da verdim hadi. Bu adam da bizim bu kadara bir şey verecek kadar bir şey olduğunu düşünmüyorum ya. Yemekleri toplayacağım o yüzden. Şöyle bir kahve alalım. Bir sigara alalım. Bir maymuncuk alalım. Şu bir kitabı da alalım. Bileşen alabiliriz. Teklifin acayip etkileyici diyor hala. Şimdi bunları yasladık. Bir de şuradan şeker mi versek? Ne versek? Tamam. Böyle iki kahveyi de öylesine koydum arkadaşlar. Anlaşma diyorum. Evet, bizim için çok karlı oldu bu. Şimdi bir içki koyacağım. Bir de elmas koyacağım. Tamam. Şöyle bileşen alacağız arkadaşlar. Tahta da alacağız. Tam bu şekil olabilir. Evet, anlaşma dedik. Artık hani yemeğe ihtiyacımız olmadığı için arkadaşlar görüyorsunuz suyu yok değil mi bunun? Su yok ya. Suyun olmaması kötü oldu. Şöyle bileşen biraz daha alalım. İçkiyi koyduk. Tamam. Böyle de bir anlaşma yaptık arkadaşlar. Adamda çok önemli şeyler olmadığı için arkadaşlar. Keşke dışarıda yakalanmasam bari diyor. İnşallah yakalanmasın kardeşim. Bizim tuzumuz kuru sayılır şu an yani. Tamam, Bruno'yu yatırabiliriz artık. Marco gel sen de ye yemeğini. Hala 7 etimiz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu su problemini çözebilsek her şey hallolacak ya. Gerçekten hiçbir sıkıntımız olmayacak ama su problemini hala çözebilmiş değiliz. Bu hasta mı ne lan? Hafif yaralı. Ya gece yaralanmış bu da. Sargı bezi kullanmayacağım ama klasik olarak. Ama üçüncü bir yatağı yapmamız lazım şu an. Fakat yapamayız. Yaralı kendi kendine iyileşir mi acaba? Acaba. Onu yatırdık bir. Marco şu an bir tek yorgun. O yüzden Bir şey yapamıyoruz ona. Bu değil pardon. Yükselteceğiz arkadaşlar. Şöyle. Hayır. Powell'la. Şimdi onu kaldırmayalım hiç. Bunu bir yükseltelim. Vakti geldi artık. Bunu bir yükseltelim. Şu su da bitsin. Yeni suyu koyalım arkadaşlar oraya. Orada yemek yapabiliyor muyuz diye bir Bruno'yla bakarız. Bruno hem hafif yaralı hem biraz hasta. Yani adamın başına gelmeyen kalmamış resmen ya. Bugün bir su daha yetişmeyeceği için bari en azından atölyeyi bitirelim arkadaşlar. Atölyenin gelişimini bitirdikten sonra tamamız. Tamam. Atölyeyi de geliştirdik. Şu an her şeyimizi geliştirmemiz, her şeyimizi arttırmamız lazım. Bu yüzden malzeme alıyorum arkadaşlar sürekli. Bize malzeme lazım. Çok malzeme lazım bize. Onu da yatırdık. Aslında biz 3. bir yatak yapabiliriz. Eğer yapabiliyorsak. Zaten şimdi ne yapabiliyoruz diye bir bakacağız. Onu da koyduk. Bugünü bayağı verimli geçiriyoruz valla. Zaman sürekli geçiyor. Acıyor ama dayanacağım. Dayanırsın kardeşim, sıkıntı yok ya. Şimdi alarmlı kapı gelmiş. Çok güzel ve çok şey de istemiyor. Bunları uyuturuz. Hepsini, ikisini de uyuturuz mesela. Dinlenebilirler böylece. Bize biraz daha malzeme lazım şu an. Onun dışında fare kapanı gelmiş. Bu da önemli. Bu da önemli. Karıştırıcı. Barut ve ilaç malzemeleri karıştırmak için yapılabilir. Termometre var. Evin içinde bitki yetiştirmek vesaire. Şu an bizim için çok önemli şeyler değil. Oturttuk bunu ve günü bitiriyoruz arkadaşlar. Ben bugün ikisini de yatıracağım ya. Yatın lan, ikiniz de yatın. Sen de yağmaya çık. Yine bombalanmış ilk okula mı gitsek? Bize malzeme lazım ama ya. Fazla miktarda parça. Bir levye işe yarar diyor. Yıkılmış villa. Çalmak için burası. Tamam. Burada malzeme vardır arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz lazım ama. Bir levye alabiliriz yanımıza. Klasik olarak. Levyemizi hiç yanımızdan ayırmıyoruz. Burada keskin nişancı vardı. Ona dikkat etmemiz lazım. Keskin nişancı tarafından vurulmak istemez. Evet, istemem. Hepsini al dedik. Yani şuradan full parça alsak arkadaşlar geri döneriz direkt. Yani hiç şey yapmamıza bile gerek yok. Ama yetmedi. Tam sıktı.
Şurada bir bekledik. Bir tane daha sıksın. Sıktı, çok güzel. Tamam. Lütfen yardım edin diyor. Lootlayalım şuraları. Ne diyor? Keskin nişancının biri bana ateş etti. Seni öldürmediği için şanslısın. Bir tane daha ateş etmesini bekleyeceğim. Aşağıda merdiven varmış, bir dakika. Santim oynamıyor diyor. Bu üzdü. Şuraya gidebiliyor musun? Gidemiyorsun. Dur. Sıktı sıktı. Koş koş koş. Ya yedik ya. Ulan. Kötü oldu. Çok kötü oldu ya. Bir tane daha yatak yapmamız şart oldu, şart artık. Şu kapıyı kapatalım. Vallahi vurdu bizi arkadaşlar. Sargı bezi kullanabiliriz aslında artık bir tane. Hani bunları alıyoruz alıyoruz. Kullanalım artık yani. Tahta alalım biraz daha. Şu tarafta ne varmış? Keşfedelim arkadaşlar. Gerekli şeyleri aldık ama vurulması çok kötü oldu ama ya. Bir anlık dikkatsizlik yüzünden. Burada da malzeme var. Şu kapıyı açalım. Bir dahaki gelişimizde daha rahat inip çıkarız. Şurayı bir açarsak bu kadar yolu koşmamıza gerek kalmayacak bir dahaki sefer arkadaşlar. Çok kötü oldu vurulması gerçekten ya. Tamam. Biraz keşfedelim. Aç bakalım. Şuralarda ne var? Buralarda insanlar var arkadaşlar. Bize şu da lazım aslında ya. Neyse. Sonraki sefer alırız. Buralarda insanlar var ama burada hırsızlık yapabiliriz. Ama buraya hani o yolda vurulmadan gelmek önemli olan arkadaşlar aslında. Şurada ne var? Şurada da bir şey var. Bakalım. Çok geç çıkmamamız lazım ama çünkü keskin nişancı olduğu için yavaş yavaş gideceğiz. Yine adım adım gideceğiz. Bu sefer kötü yedik ama. Hala aklımda ya. Yani hiç gerek yoktu. Şurayı leveleleyebiliriz. Buraya bir daha geleceğiz çünkü arkadaşlar. Bu kesin. Burada fazlasıyla loot var çünkü. Kendini üzülmek için vaktin yok. Evet kardeş, maalesef. Bizdeki evdekileri doyuracağız. Büyüteceğiz diye uğraşıyoruz yani. Şuraya levyemiz şu an kırılabilir yüksek ihtimalle.
Babacık geldi falan diyor lan. Üzüldüm ha şu an. Sargı bezi çıkarsa çok iyi olur arkadaşlar. Vurulmamızın şeyi çıkar ama yok. Yok maalesef. Bitkiseli almayacağım. Şimdi şuraya gidelim. Şuraya bir gidelim. Merdivene kadar gidelim. Keskin nişan çatır çatır sıkıyor ya. Hafif yaralı ama değil mi? Evet, hafif yaralı. Sıkmıyor şu an. Sıktı. Yine bekleyeceğiz. Tamam sıktı. Tamam kaçtık. Çok güzel. Of, streslendim ya. Bu sefer gerçekten streslendim ve yoruldum yani. Yordular beni. İnşallah eve biri girmemiştir. İkisini de uyuttuk arkadaşlar. Konserve falan çaldırmayın, gözünüzü seveyim ya. Bir sürü arka şey buldum. Ne geceydi ama. Çok güzel ve kimse girmemiş içeri arkadaşlar. Mükemmel. Tamam. Ama bunların hepsi hafif yaralı. Kötü uyudu. Kötü niye uyudun lan? Yerde mi uyuttuk biz bunu ya? Yerde uyutmuşuz arkadaşlar. <laughs> Ya. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yerde uyutmasak iyiydi ama neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Taş gibiyiz bu arada.